Sağlık Platformu iftar yemeğinden sonra Sağlık Kurulu Başkanı Genel Cerrahi Uzmanı Sabahattin Destek Hoca ile beraber görüşler alacağız. Evet Sabahattin Bey, bugün 20 Nisan 2022 güzel bir birliktelik yaptınız. İlk defa sağlıklı iftar yemeğinde sağlıklı doktor, hemşirelerle beraber bir araya geldiniz. Sizi tebrik ediyorum. Bir iki başardınız. Onun için yanımızda da zaten meşhur Kenan, Dönerci Kenan Usta var. Onun yerine yaptık. Evet, toplantı ile ilgili iftar yemeğiyle görüşlerinizi alalım efendim.
Şimdi memleketimizin, güzide memleketimizin, Yeşil Giresun'un değerli sağlık çalışanlarıyla bir aradaydık.
Evet.
Kimi arkadaşımız Görele'den, kimi arkadaşımız Çanakçı'dan, kimi arkadaşımız Şebinkarahisar'dan.
Evet.
Giresun'un sağlık alanında da inşallah kabuğunu kıracağını düşünüyorum.
Evet.
Ve bu ateşi, bu isteği, bu şevki bütün arkadaşlarda görmek beni mutlu etti.
Evet.
İnşallah daha güzel şeyler başarmanın kararlarını aldık. Güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Arkadaşların çok güzel istekleri, hevesleri ve iştiyakları var.
Evet.
Bu bize güç veriyor. Hep birlikte el birliğiyle güzel işler başaracağız. Bu süreçte bize yardımcı olan, <clears throat> yerini, mekanını ve en güzelinde kalbini açan Kenan Lortoğlu kardeşimize, Çamoluk Dernek Başkan Yardımcısı, samimi duygularla çok teşekkür ediyorum. Kendisini de zaten bizim yapımıza, bizim platformumuza destek verdiği için hem tebrik ediyor hem de platformda bize katkı sağlamasını istedik. O da sağ olsun kabul etti.
Evet.
O açıdan da yine kendisine teşekkür ediyorum. Kardeşimiz Haydar Önce bir emektar, bir yılların sağlık çalışanı ve platformun temel kurucularından.
Platformu kurucularından. Platformu kurucularından.
Onun varlığı da bize güç veriyor. Allah eksikliğini vermesin.
Evet.
Hep birlikte güzel işler başaracağımıza, onunla birlikte daha iyi işler başaracağımıza son derece eminim inşallah. Değil mi Haydar Bey?
Evet.
Haydar Başkan'la bir görüş alalım, ondan da tekrar söylüyorum. Evet Haydar Bey, siz de platform kurucuları çok güzel, faydalı bir kurum yaptınız. Sosyalleşmede anlamında süper bir olay yaptınız. Evet, siz dinleyelim efendim.
Vallahi ben dernekçide Giresun Federasyonu yönetimine girerek başladım. Ben tepeden başladım.
Evet.
Sonra en köye kadar indim ama sağlık platformu bambaşka bir yer.
Evet.
İnşallah burada çok güzel hizmetler yapacağız. Başkanımızla beraber. Ben bu akşam bize bu güzide mekanını açan Kenan Bey'e teşekkür ediyorum.
Evet.
Ya bizi izlemeye devam edin.
Evet, sağlık alanında
Sağlık alanında büyük atılımlarla geliyoruz.
evet, evet, teşekkür ediyoruz Haydar Öncü Bey'e. Teşekkür ediyoruz. Evet Haydar Bey'i dinledik. Evet Sabahattin Hocam, başarılı işler yapıyorsunuz. Diğer STK'da görev yapıyorsunuz. Hem Anadolu Vakfı'nda hem Giresun Federasyonu'nda, Ataşehir Giresun Derneği'nde.
Şimdi daha evvel kuruldu zaten. Giresun günleriyle ilk farkındalığı başlattınız. Bir stand kurdunuz Giresun Sağlık Platformu olarak. Ahmet Gedik'i de unutmayalım. Ahmet Gedik başlattı.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen.
Evet, siz ne diyelim, burada bugün ne gibi toplantı, ne gibi kararlar aldınız?
Şimdi bu mübarek iftar buluşmasında güzel kararlar aldık.
Evet.
Tabii dualarla.
Evet.
Arkadaşlar arasında iş bölümleri yaptık.
Evet.
Koordinasyon planlaması yaptık. Kısmet olursa aylık toplantılar düzenleme kararı aldık.
Evet.
Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında etkili olacak arkadaşlarla bir koordinasyon halinde muhtelif faaliyetlerimizi tartıştık.
Evet.
Ve kısmet olursa Ramazan'dan sonra bir takım STK'larla buluşacağımızı, bir araya geleceğimizi konuştuk.
Evet.
İnşallah STK'larla uyum içinde gerek seminer vererek, gerek ortak toplantılar yaparak ilişkileri daha da güçlendirme, memlekete bu şekilde daha faydalı olma, insanımıza daha gerek bilgilendirme, gerek yardımcı olabilme açısından daha çok katkıda bulunma kararları aldık hayırlısıyla.
Evet.
Allah bu mübarek Ramazan'da, bu mübarek iftarda dualarımızı, niyetlerimizi kabul etsin.
Evet.
İnşallah güzel işler başaracağımıza gönülden hayırlısıyla inanıyorum. Sizlerin de desteğiyle hayırlısıyla arkadaşlarımızın desteğiyle.
Çok teşekkür ederiz. Evet, yanımızda mekanın ev sahibi olaraktan Kenan Lordoğlu. Kendisi burada bugün hem iftara destek veren hem de çok mübarek Ramazan ayında faydalı bir iş yaptı. Sağlıkçılara buluştu. İlk defa oluyor. Evet.
İlk defa buluşturduk sağlıkçıları.
Evet Kenan Bey, siz de.
Hocam sağ olsun, Allah razı olsun hocamdan.
Evet.
Haydar abimden.
Nasıl buldunuz toplantıda?
Çok güzel bir toplantı. Ahmet abiden de çok sağ olsun. Ahmet abinin de çok emeği var bu işte.
Evet.
Allah razı olsun.
Ama hiç görmediğiniz sağlıkçıları gördünüz değil mi burada?
Evet, yani bayağı bir sağlıkçı çalışanlar varmış üst seviyelerden.
Evet. Evet.
Yani daha da iyi olacak. Evet, Allah'ın izniyle hocamın sayesinde hepsini de tanıyacağız.
Hep birlikte.
Sayın Hocam, şimdi biliyorsun gruplarda bir 300, 350 kişilik kitap grup var. Bu bir çekirdek kadro. Bunda bir aydınlatırsak, açıklarsak hem de izleyen arkadaşlar bunlarla ilgili bilgi alırlar hem de takipçilerimiz.
Evet, evet, evet. Evet, aynen. Çünkü dediğiniz çok doğru. Biz şimdi daha çok aramızda yaptığımız iş bölümü, koordinasyon, gerek vakit ayıracak, gerek aktif olarak ziyaretlerde her yerde bulunabilecek bir çekirdek ekibi oluşturmak suretiyle tabii zaman içinde o çekirdek ekibin bölgeler büyüdükçe, ziyaretçiler arttıkça ya da programlarımız çeşitlendikçe çekirdek ekibi de tabii ki daha da güçlendireceğiz.
Evet. Evet.
İlk kuruluş hani birinci vites gibi hayırlısıyla bu şekilde yola çıktık. Allah utandırmasın. Daha da genişleyerek, daha da güçlenerek sürecimizi, yapılanmamızı devam ettireceğiz.
Evet.
Ama esasen bu çekirdeğin ilk temelinde sağ olsun kardeşimiz ve büyüğümüz Ahmet Gedik Bey ve ondan sonra Haydar Öncü Bey ve biz aslında dibinden de en temelinde rahmetli mekanı nuru cennet olsun Metin Ruşen, onu bir daha analım.
Evet, evet.
İşte ilk çekirdek ekip bu dörtlüdür aslında.
Evet.
Biz rahmetli Metin Ruşen'in doğrusu niyetini, vasiyetini layıkıyla yerine getireceğimize inanıyorum ben.
İnşallah Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet etsin.
Evet, bu platformun bel kemiği diyelim, temel taşı diyelim. Ahmet Gedik kardeşimiz geldi.
Evet.
Evet Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mutlu musun? Sağlıkçıları burada buluşturdun. Aslında hedefine ulaştı sayılır.
Evet, evet.
Rüyalarına giriyordu.
Başından beri söylüyordu kendisi.
Ben iki hafta, 3 haftadır böyle buluşacağız, buluşacağız. Sabahattin Hocam başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Olmadı. Bugün olacak, yarın olacak. Ve şu anda çok mutluyum. Çünkü hastane müdürlerinin hepsi buradaydı.
Evet.
Hem başhemşireler buradaydı. Hemşirelerim buradaydı. İki doktorum burada, cerrah doçentlerim buradaydı. Hepsi Allah razı olsun, gelmeyen iki kişiydi. O da galiba trafiğe takıldı olabilir.
Trafiğe takıldı.
Ama beni kırmadılar. Sabahattin hocamı kırmadılar. Hep beraber burada biz kardeşiz. Giresunluyuz. Giresunluyuz. Giresun'un dertleri için, Giresun'un insanların sağlıkları için burada Sabahattin hocamın yanında buluştuk, konuştuk. Ne derler, aramızda işbirliği paylaşması yaptık.
İşbirliği.
O da çok güzel oldu. Her hastanenin de müdürleri geldi. Çok güzel bir toplantı oldu. İlk toplantımız böyle oldu.
Mübarek Ramazan'da duaları tuttu Ahmet Gedik.
Evet, kesinlikle evet.
Evet. Bunu ya rüyasına girip sağlıklı toplayacağım. En son topladın Ahmet Gedik.
Ve basın olarak benim Sadi müdürümüz 25 senedir tanıyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim Sadi müdürüme. Bizi sağlığında basın danışmanı oldu. İyi ki aramızdasın. Allah sana uzun ömürler versin. Allah seni ömrümüzden ayırmasın diyorum.
Amin, amin. Cümlemize. Evet.
Sana da teşekkür etmemiz lazım abi. Bizi kırmadın, bu akşam geldin o kadar yerde.
Ve bizi bu akşam misafir ettiği için dedim ki Kenan Başkanım belki 15-20 kişi olur.
Ya
Ahmet abi hiç sorun değil, sağlık olarak getirebilirsin dedi. Bize mesela ev sahipliği yaptığı için kendisine çok teşekkür ederim. Oğlu da fizik tedavi doktor yardımcısı çıkıyor. Allah yolunu açık etsin.
o bir sağlıkçı geldi o zaman.
Sağlıkçı geldi, fizik tedavi. Tabii biz ihtiyarladık. Bizim fiziğimizi de o yapacak. İnşallah ensarımız yapacak.
Evet, çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Bize tüm buradaki sağlık çalışanlarına, hemşire, doktorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Giresun Sağlık Platformu 1-2 başardı. Bunun devamında çığ gibi büyüyecek ve toplantılar, seminerler, çalıştaylar ve kimin ne ihtiyacı var sağlık konusunda. Adres neresi? Giresun Sağlık Platformu.
İnşallah.
Buradaki dayanışmayı, koordinasyonu sağlayacak.
Aynen.
Sizlere başarı diliyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet.